Merhaba arkadaşlar. Merhaba de anneciğim arkadaşlarına.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, Melis renkli havuzda su doldurduk içine ve renkli toplarla Barbie'siyle birlikte yüzüyor. Su güzel mi? Ha? Beğendin mi suyu? Mayon da çok güzelmiş bikinin. Ne kadar güzel renkleri varmış. Şu topların renklerinin güzelliğini.
Arkadaşlar şu toplarımın renklerine bakın.
Ne kadar güzeller değil mi? Barbie'ni yüzdürüyor musun?
Evet.
Oo, çok güzel. Su nasıl peki?
İyi sıcak.
Soğuk değil değil mi?
Evet.
Üşümüyorsun değil mi? Zaten güneş de vuruyor sana. Oh, sıcacık sıcacık, ne kadar güzel. Ay, tatile gidene kadar bununla idare edeceğiz değil mi anneciğim? Ama su atarsan telefona gelir, yapma. Arkadaşları size su atıyor Melis. Baksanıza şu kızın saçlarına bakın ya. Ne kadar güzel saçları varmış bu kızın böyle.
Arkadaşlar şu deniz kızıma bakın.
Deniz kızın saçları ne renk kızım?
Pembe, sarı.
Sarı ve pembe değil mi? Çok güzel. Deniz kızının yüzünü göstersene bize.
Arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, ne kadar güzel bir deniz kızı böyle. Melis şu anda top havuzunda. Bir daha göster anneciğim arkadaşlarının yüzünü, bebeğinin yüzünü arkadaşlarına. Merhaba. Ben Melis'in arkadaşıyım. Deniz kızıyım. Saçlarım da çok güzel. Ve yıkanıyorum çünkü ben suyu çok seviyorum. Çünkü ben deniz kızıyım.
Arkadaşlar videolarıma like atmayı geçmeyin.
Evet arkadaşlar, videolarımıza like atmayı unutmayın, olur mu?
Hayır, like atmayı geçmeyin.
Ha, like atmadan geçmeyin videolarımıza. Yani like atmayı geçmeyin. <laughs> Tamam, like atın, tamam mı? Bol bol. Melis like istiyor sizden.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Like.
Like istiyor benim kızım sizden. Kırmayın benim kızımı.
Arkadaşlar sakın videolarıma like atmayı unutmayın.
Evet, çok önemli çünkü.
Like atmadan geçmeyin.
Evet, çünkü o zaman video çekemeyiz değil mi anneciğim?
Evet.
Evet. Ya, ay, bu ne? Bu ne ayaklar böyle? Bu ne ayaklar böyle? Bu ayaklar da ne böyle? <laughs> Ya çok güzelsin ya. Renkli renkli top havuzu gibi. Böyle bir su mu olur? Anneciğim sen daha çok küçükken bu havuzu kullanıyordun biliyor musun? Artık büyüdün ya, abla oldun ya. Havuz sana birazcık küçük geliyor. Ama
Evet ama bu daha büyük.
tatile gidince büyük havuzda oynayacağız değil mi kızım?
Evet.
Kocaman havuzda oynayacak Melis tatile gittiğimiz zaman abla olduğu için artık büyük havuzda oynayabilir bence.
Ah
Oo, çok güzelsin.
şerete.
Oo, harika harika. Ne kadar güzel oynuyor havuzda.
Ah, bebeğin nerede?
Ne?
Bebeğin nerede?
Kayboldu.
Nasıl kayboldu deniz kız? Aa, kaybolmamış, beni kandırmışsın. Bebeğin oradaymış.
Arkadaşlar, videolarıma like atmadan geçmeyin.
Hı. <laughs> Tamam ama arkadaşların anlamıştır bence. Arkadaşlarına başka şeyler söyle.
Arkadaşlar biz patlayan şeker dondurma aldık.
Evet.
Abimle beraber yani.
Evet. Ne yaptınız abiyle beraber?
Dondurma aldık.
Sonra?
Parasını verdik.
Hı. Sonra dondurmayı yedin. Patlayan şekerli dondurma yediğimiz zaman ağzımızın içinde şekerler böyle pıtır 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 diye patlıyor.
Evet, pıtır.
Değil mi anneciğim? Patlayan şekerli dondurmanın o üstündeki yeşil kısım var ya hani şekerli kısmı. İşte orayı ısırdığınız zaman pıtır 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 ağzınızın içinde patlıyor. Çok güzel bir his oluyor. Ah, Melis yattı. Aman Allah'ım, bu nasıl güzel bir havuz keyfi böyle. Ay, saçlarını da ıslattı. Ta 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 tam. <laughs> Saçlar ıslandı. Yat yat komple yat. Islat saçlarını, ıslat ıslat. Ha. Ayaklarını dışarı uzat. Ayaklarını dışarı uzat birazcık. Ha. Oh. Mis mis mis. <laughs> Mis mis mis. Bakın bakın saçlara bakın şimdi. Aa, birazcık ıslanmış. Çok ıslanmamış. Birazcık ıslanmış. Çok ıslanmamış.
Şimdi çok ıslat.
Şimdi çok ıslat bakayım hadi. Oo. Islat ıslat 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 ıslat. <laughs> Güneş mi geliyor gözüne? Ne kadar güzelsin öyle sen. Yine yat, yine ıslat. Heh, öyle yap. Yat bakayım şimdi tekrar ıslat saçını. Çok güzel oldu. <laughs> Harika.
Anne benim bir sürü bebeklerimi getirsene.
Bir sürü bebeklerini mi getireyim? Deniz kızıyla yüz şimdi zaten havuzunda yer yok. Baksana bir sürü top var. Bir sürü bebek oraya nasıl sığsın seni şaşkın şey?
Aslında bir sürü var.
Bir sürü var ama işte sığmaz ki. Nasıl sığdıracağız? Onu büyük havuzda yaparız, olur mu? Olur mu? Olur mu?
Allah.
Tamam, hadi şimdi arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Evet, bir dahakine bizim evimize gelin.
Bir dahakine bizim evimize gelin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.